Aşkım, aşkım. Oğlum. Ah, salatalık da ye bebeğim. Ah. Yok, mısır yiyesi varmış ablası. Haydar. Aşkım, ne yapıyormuş benim oğlum? Ne yapıyormuş benim oğlum? Mısır mı yiyormuş benim oğlum? Mısır mı yiyormuş benim oğlum? Hı. Bak burada da salatalık var. Al biraz da bundan ye oğlum. Aferin oğluma. Aferin oğluşuma. Elimde tadına bakıyorum bu arada. Gel. Ne yapıyormuş benim oğlum? Ne yapıyormuş aşkım? Bak yine yaramazlığını yaptın. Yine yaramazlığını yaptın. Hı.
Hadi.
<laughs> Ne yapıyormuş abla? Sensiz mısır yiyormuş. <laughs> Bırak bakayım. Bırak tadına baksın ablası. Bırak, ne olacak ya? Azıcık yiyecek çok olsa ya. Tamam. Azıcık tadına baksın ablası. Haydar. Oğlum sensiz ablan mısır mı yiyormuş oğlum? Aşkım. Evet arkadaşlar, bizim e, evimizde oğlumuz var. Böyle kuşumuz, Haydar'ımız var.
Öpüyor beni.
Evet, böyle ne yesek e, ortak oluyor. Biz de zaten ne yesek bize yedirmeye çalışıyoruz.
Ondan haber şeyli oluyor.
Evimizin tatlı prensi o. Bilmiyorum, ben ne yesem içim kanaat etmiyor arkadaşlar. Vermek istiyorum.
Anne öpüyor.
Ona da tattırmak istiyorum. E tabii annem on, o da biliyor teşekkürü. Şöyle yaklaştırayım dur.
Düşersin.
Evet arkadaşlar, böyle ne yersek e, tattırmayı istiyor kuşumuza. O da çünkü bizim e, o da bir can taşıyor. E, hele de şöyle yaramazlık yapıyor ya, bazen kızdığım zaman yaramazlık yapıyor diye genelde çiçeklerimi kopartıyor, çiçeklerimi yemeye çalışıyor. Evet şöyle daha önce de videosunu çekmiştim. E, bayağı bir çiçeklerinden nasibini aldı. Benim görmez tarafımdan yedi biraz. Bak şimdi de ablasını öpüyor. <laughs> Teşekkür ediyor ablası sana. <laughs> Ee, kızdığımı bildiği zaman hemen omuzuma gelir. Omuzumda teşekkür ediyor. Yüzümü öpüyor. Şimdi ablası mısır yediriyor diye kaçırmıyor diye. İmkanı yok, kaçıramaz zaten. Kaçırmaya çalıştığı zaman Zübeyde'nin etrafını bırakmıyor. <laughs> Etrafında uçup duruyor. İlla alacağım ondan yiyeceğim diye.
Onsuz ben bir şey yiyemiyorum. <laughs>
Zübeyde biraz mısır arkana saklar mısın?
Öpüyor bak ver diye.
Hı hı. Bak şimdi.
Ama sen de mısırın üstüne konuyorsun. Ben ne yiyeceğim?
<laughs>
Aşkım ben ne yiyeceğim?
Tamam artık el koydu. Bak görüyor musun, kızıyorsan artık el koydu. Biraz zor verir artık. <laughs> Az önce öpüyordu, sana teşekkür ediyordu. Gördün mü? <laughs> Artık el koydu mısır. Artık Haydar'ın.
Bak hala öpüyor ama şey yapıyor.
Şey, üzerinden uçurttur mısırı, tekrar yemeye çalış, ne yapacak?
Ok. Uf.
Isır ısır mısır ısır.
<laughs>
<laughs>
Rahat rahat yiyemeyeceğim mi ben bu mısırı?
Hayır. Evimizde oğlumuz varken öyle yalnız bir şey yenilmez. Rahat rahat bir şey yenilmez. O bizim bebeğimiz, ablası.
Ne yersek bu da yiyor ya. <laughs>
Evet arkadaşlar, daha önce videosunu çekmiştim. Biraz şöyle çiçeklerimi de göstereyim size. Bizim oğlumuzun böyle yaramazlığı.
Bayağı yaramaz gibi.
Bayağı bir yaramazlık yaptı. Aslında salonda serbest bırakmıyorum ama şu anda da salonda ablası dedi ki gözümüzün önünde anne mısır yerken biraz da mısır yedirelim dedi. Biraz serbest bırakalım, azıcık uçsun dedi. İnsan kafeste kıyamıyor ya. Biraz vicdanımız sızlıyor.
Aynen. Böyle hapisteymiş gibi hissediyorum ben.
Evet. Şöyle biraz yanımızdayken en azından serbest bırakıyor.
Bir de geliyor bize cilveler yapıyor çıkarın diye.
Evet. Şöyle çiçeğimizin yanına geçelim. Evet. Şurada monstera çiçeğimiz var. Daha önce paylaşmıştım. Az önce yine geldi. Böyle bir iki e, tutmak aldı yine.
Şunda da var. Isırdı.
Evet. Bu, aa, bak şurada ısırmış, gördün mü? Bu daha bunu yeni yapmış.
Evet. Evet işte. Yerli orasını yiyor.
Evet. E, daha önce orkidemi yedi ve hatta şurada hava köklerini bile kemirmiş. Orkidemin hava köklerini yemiş. Bunlar böyle kurumasına sebep oldu. E, ve burada gördüğünüz gibi tamamen orkidemin bu yapraklarını yemeye kalkmış. Hatta arkadaşlar zehirli bildiğim difenbahya e, yaprağını bile yemeye kalktı. Biraz delikler açtı, korktum. Ama çok şükür ki bir şey olmadı. Evet, şurada hemen difenbahya yaprağını göstereyim. Arkadaşlar şurada difenbahya yaprağını kemirmiş, delikler açmış. Gördüğünüz gibi alt kısımlarda da bayağı bir yaramazlık yapmış. Aslında difenbahya suyunun zehirli olduğu biliniyor. Şöyle e, suyu e, tahriş edici bir özelliği var arkadaşlar. O yüzden e, boğazınıza değdiği zaman e, tahriş eder ve boğazında nefes darlığı yapar. O yüzden çocuklarımızdan ve hayvanlarımızdan uzak tutmamız gerekiyor. Ama tabii ne mümkün bu e, prensimizi biz odamızda unutmuşuk ve böyle yaramazlık yapmış. Şu anda bile eğer imkanı olsa hemen yine yemeye çalışıyor çiçekleri. Aslında ben e, ne yapsam e, ya da biz ne yesek veriyor arkadaşlar. Yumurta beyazını zaten seviyor. E, yumurta beyazını sevdiği gibi yeşillikler de bahçemden mesela maydanoz, marul yaprağı, maydanoz, e, nane, yeşil nane e, ve hatta şöyle salatalık, domates, aklınıza ne gelirse e, veriyor bu prensimize. Yiyor, seviyor. Hani onların da ihtiyacı var. Hatta kedilerin, duy, bilmiyorum e, duydunuz mu ama kediler e, şey yapıyor. Eğer baş ağrısı ya da bir hastalıkları olursa kediler, köpekler ot yiyor.
Evet. Ot yiyor.
E, demek ki nasıl insanlar üzerinde çok faydası varsa demek ki hayvanlar üzerinde de bayağı bir faydası oluyor. Oraya plastik plastik kaşık koydu ablası.
Hem salatalık hem kaşık.
Ondan oynuyordu. Şimdi de götürdü. Salatalığı o kaşığa koymaya çalışıyor bence.
Evet. <laughs>
<laughs>
Hayır, neden attım onu?
Evet arkadaşlar, e, videosunu çekiyordum az önce. E, çiçeklerimiz hemen masanın üzerinde. Normalde balkonda duruyor çiçeklerimiz. Ben balkona tekrar geri alacağım. Evet, karşıda siningia çiçeğimiz ve glaksonya çiçeğimiz ve hatta e, melek kanadı çiçeğimiz bile var. E, ben eski bir süpürgemin içerisine e, halı yıkama makinasıydı arkadaşlar. E, o süpürge değerlendirmek için e, kullandım. Çok da iyi yapmışım bence. Hem çiçeğim çok sevdi saksısını, hem de e, böyle rahat oluyor. Altını süpürüp silmesi çok rahat oluyor. Tekerlekli, altı tekerlekli olduğu için baya baya bir rahat oluyor.
Atma.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Ve hemen şöyle daha yakından göstereyim ben prensesimi. Evet, böyle çok güzel, e, benim için kullanışlı bir saksı oldu. Süpürge makinam. Evet arkadaşlar, şu güzelliklerle vedalaşalım. Açacak değil mi annem? Sabah daha tomurcuktu. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Ve evet, şöyle daha yakından göstereyim.
İçindekine bakar mısın? Çok güzel.
E, bu çiçeklerimiz açtığı sürece bol bol videolarımızda göreceksiniz arkadaşlar. Baya bir yaramazlık peşinde oğlumuzda. Evet, siningia çiçeğimizde videomuzu sonlandıralım. Hoşça kalın arkadaşlar. En güzel çiçekler böyle sizlerin olsun. En güzellikler, en güzellikler derken en güzel her şey, güzel, her şeyin en güzeli sizlerin olsun. <laughs> Lafımı toparlayamadım videonun sonunda. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Allah'a emanet olun. En güzel terapi çiçek terapisi ve böyle de hayvan sevgisi arkadaşlar. Bence çok güzel terapi oluyor insanlara. Sen ne yapıyorsun acaba yine orada? Hı? Sen ne yapıyorsun acaba? Yine yaramazlık peşindesin ama. Oğlum yapma. Yapma oğlum. Gel buraya.